İyi akşamlar. İsminizi öğrenebilir miyiz?
İsmim Aytekin.
Evet Aytekin, e, yetmiş altıya iki tertip askerlerimize moral gecesi hazırladınız. Bunu hazırlamanızdaki amaç neydi acaba?
Sahil kafe çalışanları olarak biz genç arkadaşlarımızın, Beyşehir genç arkadaşlarımızın yetmiş altı iki tertiplerin ve son gecelerinde birazcık da olsa yanlarında olup birazcık olsun onları rahatlatıp onları sevenlerin olduğunu gösterip onlara yardımcı olmak, birazcık morallerini düzeltmek. Ee, ufak bir şeyler ama bir moral gecesi olarak moral vermek için bu işe giriştik.
Evet, arkadaşların keyfi gayet yerinde görünüyor. Herhalde amacınıza ulaştınız değil mi?
Sanırım herhalde ulaştık. İnşallah ulaşmışızdır. Şimdi bilemiyoruz. Hepsiyle teker teker konuşamadık ama hepsi iyi herhalde, eğleniyorlar.
Evet. Bir de onlara soralım istersen.
Bir de onlara soralım. Biz elimizden geleni yaptık.
Teşekkür, teşekkür ediyorum.
İnşallah onlar da memnun olmuştur.
Sağ ol.
Rica ederim.
Sağ ol, teşekkürler.
Rica ederim.
Evet, şimdi de askerlerimizle birlikteyiz. Sizin adınızı öğrenebilir miyiz?
İbrahim Kaşlı.
Evet, e, siz de mi askersiniz?
Evet.
Neresi?
Bilecik, jandarma olarak gidiyorum.
Evet, moralin güzel mi?
Şu anda arkadaşlar zaten moral gecesi olarak düzenledik.
Evet, faydası oldu mu?
Ee, tabii herkese, arkadaşlara böyle eğleniyoruz, gülüyoruz, oynuyoruz.
Ne güzel. Evet, sizin isminiz?
İsmail Çelik.
Evet, siz de mi askersiniz?
Evet, ben de askerim.
Neresi?
Manisa.
Manisa.
Piyade Er Eğitim Taburu.
Şimdiden alıştırdın yani kendini.
Araştırdık. Evet, şimdi araştırdık.
<laughs> Peki, teşekkürler. Sizin isminiz?
Ben
Fatih Tavukçu.
Evet, sen de askersin. E, neresi?
Balıkesir Topçu Birliği.
Aynı.
Hayır, bununla a- ayrı. İl ayrı.
İl olarak aynı.
Evet.
Peki, moral güzel mi?
Moral çok süper.
Fa- faydası oldu yani.
Vatan görevimize gidiyoruz. Evet.
Teşekkürler.
Hem çok faydası oldu.
Sağ ol, teşekkürler. İsminizi öğrenebilir miyim?
Adem Çelik.
Adem, e, sen de askersin.
Evet, askerim.
Senin neresi çıktı?
Benim Manisa Kırkağaç Jandarma Komando.
Sen de hazırladın kendini.
Tabii herkes <laughs> evet.
Moral güzel mi?
Şimdi arkadaşlarımızla birlikteyiz. Onun bir mutluluğu var. Memleketten ayrılmamızın bir burukluğu var. Vatan görevimizi yapacağımızın bir coşkusu var. Yani bu bütün duyguların hepsi bir arada şu an.
Her şey var şu an.
Her şey var yani. Yok yok.
<laughs> Teşekkürler. Sizin isminizi öğrenebilir miyim?
Sertaç Sönmez.
Evet Sertaç, sen de askersin.
Evet.
Neresi çıktı?
Ankara Mamak.
Mamak ilçesi oluyor.
Muhabere, Muhabere Okulu.
Senin moralin iyi mi?
Eh arkadaşlarla biraz hüzün, biraz neşe. Değil mi? Hepsi bir arada.
<laughs> Teşekkürler. Sizin isminiz?
Benim ismim Ali Rıza Arı.
Evet Ali Rıza, senin neresi?
Benim Manisa Kırkağaç, Jandarma Komando.
Moralin güzel mi?
Valla şu grubun içinde en sevinçli olan ben diyebilirim kendi açımdan.
Öyle.
Bana kalsa ben otuz altı ay bile yaparım bu askerliği.
Tatil yapacaksın öyle mi? <laughs>
Evet, resmen tatil oluyor benim için. Evet, P K K dinlenme tesislerine tatile gidiyorum.
Teşekkürler. Yani isterseniz şimdi moralinizin güzel olduğunu şöyle bir gösterelim, olur mu?
Tabii.
Darbukamız da var. Peki hadi hep birlikte sizi dinleyelim.
Hadi hep beraber söyleyecek bir şey. Hadi başlayalım.
iki yüz iki çeşmiş abi.
Şimdi oğlunuz askere gidiyor. Ne düşünüyorsunuz?
Ne düşüneyim? Sağlık düşünürün Allah'tan. Ömür düşünürün. Padişah düzenliği, hükümet düzenliği versin. Sağ selamet geçsin gelsin. Namazlarımın ardında duamı beklerim. Ne diyeyim kuzum işte.
Güle güle gitsin, güle güle.
Güle gelsin, güle güle geçsin, vatanına hizmet ettin isterim.
Çok sağ ol teyze.
Sağ ol, ben de teşekkür ederim.
Çabuk gel. Çöpünü çıkar köpüğü. Ha. Çıkar.
Ondan sonra eğlencemize devam edelim. Hocam burada bir dakika davulum kesin. Davulum kesin bak. Bir dakika hocam buyur. Amin bir dakika.
Amin. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Vel akıbetu lil muttaqin ve la udvane illa ala zalimin. El cennetu lil müminin ve naru lil kafirin vel münafikin ve nedametu lil gafilin. Amin. Vafu anna ya Kerim, vafu anna ya Rahim, vafir lana zunubena bifadlike ve keramike ya ekremel ekremin. Amin. Ya erhamer rahimin. Amin. Ya ilahe Rabbel alemin. Amin. Vatani görevlerini yapmak için uğurlayacağımız gençleri askerlikleri boyunca mesut ve bahtiyar eyle ya Rabbi. Amin. Nice başarılara imza atmalarını nasip eyle ya Rabbi. Amin. Her türlü kaza ve belalardan sen muhafaza eyle ya Rabbi. Amin. Vatanımızı bölmek isteyen düşmanlarımıza fırsatı verme ya Rabbi. Amin. Hain teröristlerin şerrinden de sen muhafaza eyle ya Rabbi. Amin. Kahhar ismi celilenle vatanımızı bölmek isteyen, bizleri birbirimize düşürmek isteyen hain düşmanlara da fırsat verme ya Rabbi. Amin. Ya İlahi Rabbel Alemin, şu anda hayırlı ve uğurlu yollayarak alınlarının yüz akıyla vatani görevlerini, namuslarını ve şereflerini çiğnetmemek üzere giden gençlerimizi başarılara vesile eyle ya Rabbi. Amin. Ordularımızı karada, havada, denizde daima mansur, daima muzaffer eyle ya Rabbi. Amin. Dualarımızı dergâh izzetinde kabulü karin eyle ya Rabbi. Amin. Vatani görevini yapmaya giden gençlere, anne ve babalarına, tüm sevdiklerine, ailelerine, nişanlılarına kavuşmayı tekrar nasip ve müyesser eyle ya Rabbi. Amin. Dualarımızı dergâh-ı uluhiyetinde kabulü karin eyle ya Rabbi. Amin. İsmi Pak Hazreti Muhammed Mustafa ra salavat. Cismi Pak Hazreti Muhammed Mustafa ra salavat. Azametullah icabet kabulü dua ra tekbir. Allahu Ekber, Allahu Ekber. La İllallah, Allahu Ekber. Allahu Ekber ve lillahil hamd. Es-salatu vesselamu aleyke ya Resulallah. Es-salatu vesselamu aleyke ya Habiballah. Es-salatu vesselamu aleyke ya seyyidel evveline vel ahirin. Ve ala cemi'il enbiya'i vel mürselin. Velhamdülillahi Rabbil alemin. El Fatiha.
Şimdi bu araba, bu araba şimdi çıkamaz. Şöyle çıkamaz bu araba.